Herkese merhaba arkadaşlar. Aero Tales Online oyununa ilk bakış yapıyoruz. Bildiğiniz gibi bu oyun yerli yapım bir oyun. Böyle M M O R P G var. Eski tür M M O R P G seviyorsanız mutlaka bir deneyin. Anime tarzı var. Yani burada karakterimizin iyi tarafta mı kötü tarafta mı olduğunu seçeceğiz. İyi diyelim. İyi diyelim, iyi olsun. Burada sınıflar var. Okçu, büyücü, savaşçı. Yani kıza geçince savaşçı samuray oluyor. Silahla bu da yine cadı. Biz samuray takılalım ya. Oo, şu iyi, şu mu iyi? Şu güzelmiş. Tamam. Ne oldu? Nickname Connect put zıt zart tut diye ne, ne demekse. Momo diyelim. Ben başlarım sana.
Aero World is in danger.
Geç kardeş geç. Ya böyle eski türü seviyorsanız King Online olsun, Metin iki olsun. O tarzda gidiyor. Tamam, burada bize şeyler öğretiyor. Vallahi kardeş. Gideriz. Bunun bir müziği niye yok lan? Sound diyor. Hafif bir müzik olsun ya. Nereye vuruyoruz kardeş? Zıplıyor. Tamam. Şey olmamış ya, bu mouse'da niye hareket etmiyor acaba? Sağ tuşa basıp Allah Allah. Ok işareti bu tarafı gösteriyor da. He. Buradan görev tarzı bir şey alacağız herhalde. Buyur kardeş söyle. Ne diyorsun?
İyidir kardeş. Sen ne yapıyorsun? Yani oyun Türkçe ama Türkçe dil desteği yok. Global bir oyun. Yani dünyanın herhangi bir yerinden bağlanıp onunla beraber oynayabilirsiniz. Ayrıca mesela arkadaşınız cep telefonundan, siz de bilgisayardan mesela. Ya niye vurmuyorsun ya? Şey kısmı iyi olmamış ya bu. O ayarlanabiliyor mu acaba bilmiyorum da. Bak burada bir vurmuyor mesela. Niye vurmuyor? Hayret. Bu nasıl bir müzik lan? Sanki şey mi yapıyorsun arkadaş? İnsan biraz korkutucu müzik açar. Bak vurmuyor. Niye vurmuyor mesela burada? Kart mı almak lazım? Yok. Allah Allah. İlginç ya. Ben de bir eksiye düştü mesela bu vurmama olayı. Niye vurmuyor? Ben şunları kese kese giderdim ne güzel. Koşma var mı? Yok. Şuna niye dalmıyor mesela bak. Vur lan, niye vur, vursana lan. Allah Allah. Zaten gideceğiniz yere ok işareti gösteriyor. Ama şunu niye kesmiyor ya? Niye kesmiyor? Kardeş. Bir kesmiyor. İki sağ tuşa basıp öyle yönlendirmek gerekiyor. Direkt böyle mouse'a dönmüyor. Yani eski tarz dedik de bayağı bir eski tarz olmuş bu.
War demands discipline.
Lan ne diyorsun? İmans imans. O işler bizi bozar kardeş. Tamam, buradan asıl şey gidiyor herhalde. Hanom Kingdom. Tamam, N P C'ler. Silah alacağımız ne bileyim. Demirci. Ulan artı sekiz dolunayımı yakarsan seni öttürürüm oğlum. Zamanında çok çektik. Oy oy oy. Bayağı bir eski tarz ya. Böyle eski tarz dediğim. Siz anladınız yani. Eskiler iyi bilir.
Burada herhalde diğer oyuncularla falan şey geçebiliyoruz. Ne diyorsun kardeş? Ne bu? Neye bakıyorsunuz? Hmm. Sanat odası mı? Çalabiliyoruz mu? Lan iki dıngırdadaydım lan, ne var? Yemekhane gibi bir yer var. Şu mesela diğer oyuncu. Ha, bura aynı Metin iki ya. Balık satıyor elli altına. Yani oynanır mı? Şöyle oynanır. Mobilde de, mobilde de olduğu için iOS'ta da çıkacak büyük ihtimal. Mobilde takılınabilir. Ben oynar mıyım? Oynamam. Oo, adam tezgah kurmuş bak. Abi sen bana bir...
Hey, what's up?
He, buradan kılıcı da şey yapıyor, yükseltiyor, tamam. üç tane eksi gördüm mesela ben oyunda ilk girer girmez. Ha, görselleri falan güzel. Optimizasyon da iyi gibi. Takılmıyor hiç. Ama eksiler bir. Bu dönme olayı. İkincisi şey, vurmuyor. Yani düşmana gidiyor mu vurmuyor. Niye vurmuyor anlamadım. Üçüncüsü de niye Türkçe dil desteği yok? Yani yerli yapım bir oyunsa yapımcılar.
They say that flying fast is easier than flying slow.
Abla sen onun üstünde nasıl duruyorsun ya? Hmm. Koskoca kale yapmışlar, içinde ev yok lan. Skyland. Aynı yere mi geldik lan? Yok. Hı, beni sarmadı abi. Bak bunun mesela niye vurmuyor? İlla tıklamak mı gerekiyor arkadaş üstüne? Ha, level aldık lan. He, illa mouse'la üstüne tıklamak gerekiyor.
Gel koca olan. Seni bir ezeyim ben. Mama Pear. Mama Pear'ın içinden geçtik. Ya böyle bir oyun. Oynamak isteyen varsa Google Play ve şeyde Steam'de ücretsiz. Ne var lan? Ne var? Ne var? Hı? Ne var yani? Ne var? Hı? Kontrolcülüğü nasıl oluyor acaba? Ama bir de kontrolcüyle deneyeceğim. Oo. Kontrolcüyle daha kolay da vuramadım. Niye vuramadım? Warrior seçmiş. Çiftler gidiyor. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir ide. on dakika olmuş. Şu ne? Al kardeş onu. Ya bu da böyle bir oyun. Tales Online şey e, Aero Tales Online. Dediğim gibi oynamak isteyen olursa Google Play ve Steam'de bulabilir. Ücretsiz. Ya bu tarzı seviyorsanız deneyebilirsiniz. Ben tam da çözemedim zaten. Oynaması zor yani. Uğraştırıyor bak. Kontrolcüyle oynayan vurmuyor. Falan filan işte. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.